Bir, bir kişi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a dedi, Ya Resulallah bana bir şey söyle onunla cennete gireyim. Güzel bir şey istemiş Peygamber Aleyhisselam. Bana bir şey söyle onunla cennete gireyim ya Resulallah Aleyhisselatü Vesselam. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona dedi ki, iyilik sahibi ol. Gene sordu adam. Ya Resulallah ben nasıl bileyim ben iyilik sahibiyim? Ona dedi Peygamber Aleyhisselam, komşularına sor. Komşularına sor. Etrafındaki olan arkadaşlarına sor. Onlarla beraber çalıştığın kişilere sor. Eğer onlar derse sen iyisin, o zaman iyisin. Eğer onlar derse sen iyi değilsin, sen iyi değilsin. Burada ne anlaşılıyor? Eğer etrafımızdaki olan insanlar bizden razı ise, ey Allah razı olsun ne güzel bir insandı, böyle derlerse demek Allah bizden razıdır manasına geliyor. Eğer bunlar derse Allah kahretsin onu, neuzubillah, çok kötü bir insandı, hep insanlara zarar veriyordu, şöyledir, böyledir, onun hakkında kötü konuşurlarsa iyi değildir manasına geliyor. Peygamber Aleyhisselam'ın ona söylediği kurala göre böyledir. Bizden geldiği kadar etrafımızdaki komşularımız, ailemiz, akrabalarımız, onlarla beraber çalıştığımız olan tabi mümin olacak. Müminler böyle bizden razı ise Allah da bizden razıdır. Biz o zaman iyiyiz Peygamber Aleyhisselam'ın dediğine göre. Eğer onlar bizden razı değilse bu da neye dayanıyor? Güzel ahlak sahibi olursa. Güzel ahlak sahibi olursa buna dayanıyor. Çünkü güzel ahlak sahibi olduğu zaman herkes ona sevecek. Kötü ahlak sahibi olduğu zaman da herkes ondan nefret edecek.